Bodrum'da akaryakıt istasyonu yanındaki ağaçlık alanda çıkan yangın paniğe neden oldu. Akaryakıt istasyonu çalışanları yangının istasyona sıçramaması için bahçe hortumlarıyla müdahale etti. Kıbrıs Şehitleri Caddesi Lise Kavşağı ile Emniyet Kavşağı arasındaki zeytin ağaçlarının bulunduğu alanda yangın başladı. Sert rüzgarın da etkisiyle alevler hızla büyüdü. Zeytin ağaçları ve kuru otların tutuştuğu yangından çıkan dumanlar ilçenin büyük bölümünden görüldü. Dumanı gören itfaiye ekiplerinden yardım istedi. İhbarın ardından bölgeye Bodrum İtfaiye Grup Amirliği'ne bağlı çok sayıda ekip sevk edildi. İtfaiye ekipleri yangına dört bir yandan müdahale etti. Söndürme çalışmalarına Bodrum Belediyesi Temizlik İşleri Müdürlüğü ekipleriyle vatandaşlar da destek verdi. Alevler bir akaryakıt istasyonunun istinat duvarına yaklaştı. Bunun üzerine istasyon çalışanları bahçe hortumlarıyla istasyona ait tanker ve diğer ekipmanları soğutmaya çalıştı. Mahalle sakinleri yangının yerleşim yerlerine yaklaşması üzerine panik ve korkuyla evden dışarı çıktı. Vatandaşlar yangın söndürme çalışmalarını endişeli gözlerle takip etti. Kimi vatandaşlar da otuz yedi derece sıcakta söndürme çalışması yapan itfaiye görevlilerine su ikram etti. Yangın, itfaiye ve vatandaşların yoğun çabası sonucu kontrol altına alındı. Bölgede soğutma çalışması yapıldı. iki hektarlık özel arazi ve sit alanının bir bölümünde onlarca zeytin ağacı yandı. Yangının akaryakıt istasyonuna sıçramasından çok korktuklarını dile getiren bir mahalle sakini şunları söyledi.
Ee, biz benzinlikten çok açıkçası korktuk. Direkt benzinliğe sıçrasaydı Bodrum'un yarısı havaya uçacak. Bu benzinliğin burada olması yanlış. Artık insanların daha dikkatli olması gerekiyor. Tam olarak nereden çıktığını bilmiyorum ama yaz gününde bu kadar kuru havada çok dikkat etmemiz gerekiyor. Biz burada panikten ne yapacağımızı, nereye gideceğimizi bilemedik yani. Küçücük bir alan olmasına rağmen. Artık Bodrum'un içinde yanmayan hiçbir yer kalmadı yani.